Denizli Serinhisar'dan çıktık, Milas'a geliyoruz. Dede mesleği yapıyoruz yani göçebecilik dede mesleğinden devam ediyor bu şekilde. Dededen babaya, babadan bana geçti şu anda. Bu şekilde aşağı yukarı 82 doğumluyum. 6, 7, 5 yaşında kendimi bildim bileli bu yolu yazı, bahar, Mayıs'ta gidiyorum. Kasım, Aralık aylarında tekrar geri dönüyorum. Yolda pek Allah'a şükür öyle zorluk görmüyoruz. Zaten çizergahlarımız belli. Hayvanlarımız aynı yerlere gidip geliyor. Yolları biliyorlar zaten. Yavrudan alışıyorlar. Şimdi bunlar gebe. Şu keçiler gebe. Bunlar doğduktan sonra 5 ay, 4-5 aylık yavrular olduktan sonra aynı çizergaha geri gidiyorlar. Yavru olarak geri gidiyorlar. Geri dönüşte bunlar bak, bunlar zaten bilmiş oluyorlar az buçuk. Aradan bir iki yıldan geçti, tamamen uslu oluyor bunlar. Uslu olarak gelip gidiyorlar.